Merhabalar, YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Şu an saatler 8.30. Biz kahvaltı yapacağız. Ben kahvaltı hazırlığına başladım. Sizlere de bir açılış yapmak istedim. Umarım kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp beğeni tuşuna basıp bana destek olursanız çok sevinirim. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Abone olmak ücretli değil. Sadece bir böyle abone ol tuşuna basacaksınız. Bu kadarcık. <laughs> Ben şimdi bir kahvaltı hazırlayayım. Kızların bir karnını doyurayım. Koltuk sileceğim. Koltuk, yani şöyle koltukların şu kenarlarını sileceğim. Şu kollarımızı koyduğumuz yerler var ya, orayı sileceğim. Bir de berjeri sileceğim. Açık olan yerleri sileceğim açıkçası. Berjerde hani örtmüyorum ya. Onu da sileceğim. Çünkü bayağı bir lekeler oluşmuş. Umarım silerken çıkar onlar. Sizlerle beraber bir de koltuk sileceğiz bugün. Patatesli omlet yapacağım. Dinoş'um patatesli omlet istedi. Lina'nın en sevdiği şey <laughs> salatalık. Salatalık yemeyi çok seviyor. Değil mi Lina? Salatalık deyince Lina'da akan sular ne olur durur.
Ben şöyle beyaz sabunu rendeledim. Çok az bir şey rendeledim. Şimdi sıcak su. Suyumuz hazır arkadaşlar. Sıcak su da ekledim. Bezini de koydum. Şimdi bu şekilde sabunla sileceğim önce. Ondan sonra da durulayacağım temiz suyla. Hadi başlayalım beraber.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Şimdi durulama suyunu da aldım. Suyumu değiştirdim. Durulama suyu doldurdum. Şimdi durulamalı bir şekilde böyle üstten bir daha sileceğim ki o şeyler gitsin, sabun kalıntıları gitsin diye. Kalk bakalım Ninacığım.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Evet arkadaşlar, böyle sildim ben. Şuralarda lekeler vardı, onlar çıktı. Şu an leke yok. Şöyle tertemiz oldu vallahi. Zaten sürekli ben beyaz sabunla siliyorum ve gerçekten de çok güzel oluyor. Şöyle geçeyim, gene bir ışık sorunu. Tertemiz oldu. Yani şuralarında hani kızlar bir şey falan yerken döküyorlar. O yüzden buralarda lekeler kalmıştı ama çıktı, şu an hiç leke yok. Böyle tertemiz oldu. Yoruldum. Bakar mısınız? Su içinde kaldım ya. Hava o kadar sıcak ki tam denize girmelik bir hava var. Ben şimdi koltukları bitirdim. Koltukları kurumaya bıraktık. Kızlara da dedim hani şey yapmayın, üstüne falan çıkmayın, kurusun diye. Şu anda şöyle oturuyorum. Vallahi çok yoruldum ya. İki koltuk yanlarını sildim gittim pert. Nina. Ben şimdi birazdan bir duşa gireyim. Bayağı terledim çünkü. Melisam uyusun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar umarım sıkılmadan ve keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.